Antalya merkez, batı ve doğu olarak tabii bizim ulaşımda sorunlarımız var. Antalya merkezde bir havalimanımız var fakat Antalya batısında olduğu gibi doğusunda da bir sorunlarımız var ulaşımla ilgili. Bizim doğuda bir Gazipaşa Havalimanımız var. 700 bin yolcu alıyor yılda. Antalya Havalimanımız 31 milyona yakın yolcu alıyor. Bunun 26 milyonu dışarıdan geliyor yolcumuz, misafirimiz. Fakat batıda yine bunun zorluğu çekildiğini görüyorum. Ve bununla ilgili de tabii sorunlar olduğunu biliyorum. Bunun dışında tarımla ilgili mutlaka yeni projeler geliştireceğiz. İlaçsız tarıma yönelmemiz lazım. Sürdürülebilir tarım yapmak istiyorsak ilaçsız tarım, ilaçsız yani tohuma yönelmemiz lazım. Çünkü başka türlü biz sağlıklı, sürdürülebilir, güvenli tarım yapamıyoruz. Ürettiğimiz ürünlerin tamamı bizim yediğimiz her ürün ihraç edilebilmesi lazım. Yani Türk toplumunun yediği her ürün ihraç edilebilmesi lazım. İhraç ürünleri ayrı, bizim toplumumuzun yediği ürünler ayrı üretilmemesi lazım. Bu önemli bir husus. Bunu buradan belirtmek isterim. Bunun dışında elbette tarım politikamız var. Elbette Tarım Bakanlığımız var. Tarım Bakanlığımız önemli bir bakanlık. Ve gerçekten de önemli politikalar üzerinde, sürdürülebilir tarım üzerinde çalışılıyor. Bu noktayı da ben yakinen tanıyorum. Partimizin de Tarım Komisyonu üyesiyim diğer taraftan. Bizim bölgemizde de hem sürdürülebilir hem ihracata dayalı tarımı geliştirmemiz lazım.